thank mm -hmm. you Beyefendi, o aracı fark edemezsiniz. Acil bir durum var. Acil, acil. Ozan! Ozan, ne müsaade? Ozan! Ozan! Ambulans çağırın! Çabuk! Uzay. Ambulans! Ozan! Ozan, olur. Ozan! Yardım edin! Dur, yavaş. Yavaş. Bundan yaralandı. Astım var. Astım var. Müsaade edelim. Yavaş. Değil mi Ama sorun dikkat, edin. Ya, dikkat edin, dikkat edin. Aslı buralı. Tikiş atıldı. Durumu gayet iyi. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz doktor bey. Ben buradayım be oğlum. Yanındayım ben senin. Oksijen seviyesi de normale dönüyor. Geçmiş olsun. Bak, güzel. Tamam. Konuşma oğlum. Tamam. Dinlen biraz sen. Dinlen. Ozan oğlum tak şu maskeyi. Tak çıkarma biraz daha kalsın. Biraz daha kalsın. Baba iyiyim ben. İyisin oğlum biliyorum iyisin iyisin. i̇yisin. Baba iyiyim ben. Ozan oğlum ne oldu sana böyle? Ah yavrum, ah yavrum. Semra Hanım, Semra Hanım. Ah. Acıyoruz, acıyor, tamam. Ah İyiyim ben ya. Ne oldu sana böyle yavru? Karakolda bir arbede yaşandı da Semra Hanım. Ozan da tam ortasında kaldı, orada oldu. Ozan bu arada sen karakola niçin gelmiştin? Hakikaten yavrum senin karakolda ne işin vardı çocuğum? Oğlum tak şu maskeyi sen suratına tak. Ya bir çıkardın, başladığınız soru yağmuruna. İyi işte çocuk, doktorlar baktı, iyi olduğunu söyledi. Dinlenecek biraz sadece. Ömer biz seninle biraz dışarıda hava alalım mı? Olur. Olur tabii. Sakın maskeyi çıkardım. Semra Hanım siz çay kahve bir şey ister misiniz? Yok hiçbir şey istemem. Hiçbir tamam. şey istemem.